3, 2, 1, <clears throat> kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise'de Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve YouTube'a cidden artık geri döndüm. Bundan sonra arkadaşlar sizlere şöyle bir vaat ediyorum ve bundan sonra artık cidden düzenli olarak video çekeceğim. Birazcık hıçkırık tuttu, kusura bakmayın. Çünkü daha demin acılı bir makarna yemiştim. Hafif bir açlığım vardı, onu dengeledim arkadaşlar videoyu çekmek için. Böyle ölü bir ruh bir şekilde karşınıza çıkmayayım dedim. Aman tanrım, içimdeki hıçkırık öyle bir fena ki anlatamam sizlere. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayan kullanıcı sayısı %91. Kanala abone olan kullanıcı sayısı %9. Bu arada kanalıma abone olup video like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bu videoyu tam tamına sizden 50 like istiyorum. Eğer 50 like gelirse arkadaşlar bundan sonra video çekmeye devam edeceğim. Yani bir sonraki video hemen atılacak. Haberiniz olsun. Sizleri çok özledim arkadaşlar. Harbi ciddiyim. Sizleri o kadar çok özledim ki sizlere karşı anlatmak, sizlere karşı, sizlerle birlikte arkadaşlar sabaha kadar Minecraft Bedwars oynamak ve sizlerle deli dolu vakit geçirmeyi çok özledim arkadaşlar. Umarım bundan sonra günlerimiz hep öyle geçer ve hep o şekilde ilerler ve hep o şekilde mutlu mesut bir şekilde VS'lerimizi, fightlarımızı atarız arkadaşlar. Ve bundan sonra bir tane video çekeceğiz arkadaşlar. CraftRise Bedwars'un da bildiğiniz üzere bir içeriğim var. Bu içeriğim şuydu. Beni kesene 50 lira bir ücret vermiştim. Harbi arkadaşlar bunun ikincisini yapmak istiyorum. Bundan sonraki videomuz, bu video 50 like gelirse ya da 100 like geçerse arkadaşlar, bu video 100 like geçerse beni kesene arkadaşlar cidden 50 lira gibi bir ücret vereceğim. Haberiniz bilginiz olsun. Tek yapmanız gereken aşağıdan açıklama kısmından Discord'uma katılmak ve Arena PvP'de atacağız bu VS'yi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle ufaktan bir Bedwars'ımızı da oynayalım. Uzun zamandır arkadaşlar Bedwars oynamıyordum. Ve şu sıralar arkadaşlar deli gibi CraftRise'da Bedwars oynamaya başladım diyebilirim sizlere. Hafif böyle yanaklarım da şişmiş olabilir, kilo da almış olabilirim arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır evde oturuyorum, göbek bağladım. Öyle söyleyeyim. Nerelerdeydim? Yaklaşık bir yıldır ortada yokum. Hepiniz sizlere açıklayacağım arkadaşlar ama şu arkadaşımızı kestikten sonra. Beni mi keseceksin delikanlı sen? Güle güle güle. Ve arkadaşlar CraftRise'da da Bedwars'ta da sıralama kasmak istiyorum. Zaten ufak çaplı bir sıralama kastım şu an. Slash stats yazalım. Toplamda 3560 puanım var. Zaten bunu birkaç hafta sonra böyle bir 10K yaparım. 18K'ya kadar çıkartırım. İlk 5'e girersem yeter diye düşünüyorum. Oradan da ufak bir şekilde hype alırız YouTube'da. Birazcık da ilerleriz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu zamana kadar neredeydim ve neden video çekmiyordum? Bunların hepsini sizlere bir açıklık getireyim. Her insan gibi arkadaşlar doğal karşılayacaksınızdır umarım benim. Bir tatile ihtiyacım vardı, bir dinlenmeye ihtiyacım vardı. Ve dinlenme pozisyonuna geçmiştim. Ve evde ufak çaplı dinleniyordum. YouTube'dan kazandığım parayla ve kendi gelirimle birazcık arkadaşlar bir tatile çıktım. Tabii tatilim böyle bir aylık, 2 aylık bir tatildi arkadaşlar. Köye falan gittim. Üniversite sınavını atlattıktan sonra köye gittim. Köyde takıldım. Köyde birazcık işlerim vardı. Onları hallettim. Ondan sonra öyle güzel bir hayat sürdürdüm diyebilirim arkadaşlar. İnsan cidden böyle bir köşeye çekilip kafasını dinleme ihtiyacı duyuyor arkadaşlar bunu. <laughs> Ve hıçkırık deli gibi tuttu, farkındayım, kusura bakmayın o yüzden. Bundan dolayı birazcık da ses kalitesi kötü olabilir. Ufak çaplı bir mikrofonda patlama yaşandı arkadaşlar. Yeni aldığım kulaklıktı bu da. Bayağı da uzun zaman kullandığım için bunda da ufak tefek bir sıkıntılar oldu diyebilirim. Kameraya bakmaktan oyun oynayamıyorum ama içime kolyem düştü. <coughs> Durun bir saniye. Ah, tamam, çıkarttım. Arkadaşlar gümüş bir kolye. Benim için anlamı çok derin. <clears throat> İlk maaşımla aldığım bir kolye diyebilirim. Ah. Şerefsiz bizi arkaladı, görüyor musun? Şimdi senin ağzına sıçacağım, bekle. Eline vereceğim seni. Neredesin bro? Güle güle. <clears throat> Abi bu ne? Deli gibi bir hıçkırık var üstümde. Ah. Şimdi bir mavi var. Bir de turkuaz. Turkuaz benim zaten. Bir de turuncu var arkadaşlar. Bunları eledikten sonra oyun %100 bizim oluyor. Güle güle. Harika hareketler. Ya hiç beklemediğim durumlar diyebilirim. Mavi eledik. Ufak çaplı bir kırmızı kaldı da. Kırmızı şimdi arkadaşlar. Ay, turuncu kaldı, kusura bakmayın. Turuncu da sanki birazcık ortaya gittik. İnşallah kesmemiz kolay olur. Bir de facecam yamuldu. Kusura bakma. Allah. Evet. Şunu şöyle düzenleyeyim. Tripodu tam oturtturamadım arkadaşlar. Şimdi tripodu oturtturdum. Birazcık da heyecanlıyım. YouTube'da yeniden bir video çekmek, facecam'li kameranın karşısına çıkmak apayrı bir heyecan katıyor arkadaşlar. Ufak çaplı bir de mutluyum. Tamam hadi gel. İnşallah arkadaşlar fotoğraf deyip beni kesmez. Umarım. Tek beklentim şu an o yönde arkadaşlar. Gel hadi. Of, elmas set de yapmış babaya. Evet, Selim K ile de bir fotoğrafımız olsun şöyle. Oo, Selim K'nın sonu da 1 2 3. Güzel. 123 sayfası.
<laughs> Kazandık. Bu elde güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri çok özledim. Deli dolu iyi içerikler çekeceğime inanıyorum arkadaşlar. O kadar içimde, aklımda o kadar planlar var ki hepsini sizlere video çektikçe anlatacağım. Ve arkadaşlar cidden bu odayı hepiniz boyatmamı istiyorsunuz. <laughs> Yakın bir zamanda cidden bu odayı mükemmel şeyler yapacağım arkadaşlar. Sadece ben de hani birazcık maddiyat yaşayan birisi olarak bunların hepsini düzelteceğim. Birazcık beklemede kalın. Beklemeden sonra her şey düzeleceğini söyleyebilirim. Yakında efsane bir oda vlog gelecek arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepinizi yanaklarından muah diye öpüyorum arkadaşlar. Sizleri cidden çok özledim. Haberiniz olsun. Evet. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.